Herkese yeniden merhaba. Bugün sadece uygun fiyatlı ürünlerle bir hem üniversiteye uyarlanabilecek hem ofise hem de günlük hayata uyarlanabilecek çok kolay ve hızlı bir makyaj yapacağım. Şu an <laughs> saçımın kusuruna hiç bakmayın, çok çok iğrenç. Farkındayım ama videonun sonunda düzeltmeyi planlıyorum. Umarım başarabilirim. Bu arada böyle fondöten ya da ne bileyim bir, bir krem tarzı bir şey kullanmayacağım. Çünkü fark ettim ki ben hızlı hazırlanacağım zaman e, bu makyajı böyle on dakikada yapmayı planlıyorum bu arada. Bakalım olacak mı? O zaman çok fazla fondöten ya da bir şeyi yüzüme yedirmekle falan uğraşamıyorum. Çünkü en uzun vakti o oluyor ve ona harcayacak vakit olmuyor. O yüzden ben kapatıcıyla o işi halletmeye çalışacağım. Şimdi göz kapaklarınız gün içinde çok yağlanıyorsa, farınız çizgi çizgi oluyorsa ve sabah makyajınızı yapıp akşama kadar o makyaja gidiyorsanız, çoğunuz gibi, yani okula gidiyorsunuz ya da işe gidiyorsunuz öyledir muhtemelen. O zaman bir göz bazı kullanmanızı öneririm. Ee, bu tam olarak bir göz bazı değil ama bir krem far. Maybelline'in Color Tattoo'larından. Neydi bu? Creme de Nude rengi. Böyle krem rengi güzel bir krem far. Ben bunu çok seviyorum far bazı olarak kullanmayı. Çünkü hem göz kapaklarınız benim gibi damarlıysa ya da böyle biraz koyu renkse onu çok güzel nötrlüyor. Hem de farı gerçekten çok iyi tutuyor gün boyunca. Ve mesela eğer far sürmeyeceksem de, yani o kadar acelem varsa, makyaj için sadece üç dakikam falan varsa o zaman sadece bunu sürüyorum. En azından gözlerim çok yorgun durmuyor. Bu arada bu ay bir günlük makyajım ve favorilerim gibi bir video yayınlayamadım. Bunun farkındayım. Ve kötü haber. <laughs> Ne kadar üzülürsünüz bilmiyorum ama bu ay onu yapmayacağım, yapamayacağım. Çünkü çok fazla vaktim yok. Ve bu formatı değiştirmeyi planlıyorum. O yüzden bir dahaki aya, umarım bir dahaki aya e, güzel bir video ile karşınızda olacağım. Ama şimdilik bu ayı birazcık es geçeceğiz. E, bunu ben dün aldım. Umarım rengi bana uyar. Rimmel'ın Wake Me Up kapatıcısının Ivory rengiydi galiba bu. Evet. Ivory rengi. Bu kapatıcının güzel bir aydınlık verdiğini falan söylüyordu çok fazla insan. O yüzden ben de bir şans vermek istedim. Bunu göz altlarıma tabii ki <laughs> uyguluyorum. İçimden bir ses bu bana çok kapatıcılık vermeyecek diyor ama hadi bakalım. Burun kenarlarıma, burnumun birazcık üstüne. Şurada çeşitli olaylar var. Onların üzerine biraz da çeneme sürüyorum. Biraz da şuraya. Hmm. Şurası çok önemli bir nokta. Ha, şunlar çok güzel oldu öyle. Bunu da dün aldım. Yeni bir sünger kullanmanın verdiği his paha biçilemez gerçekten. Bir dakika, eski Beauty Blender'ımı göstereceğim size. Bu ne?
Çok utanıyorum ondan. Real Techniques süngeri satın aldım tekrardan. Biraz süngerler hakkında konuşacağım şimdi kapatıcımı yayarken. Ee, H and M'in süngeri çok çok güzeldi. Ee, ben de acayip övdüm falan filan biliyorum. Gerçekten çok güzel. Bundan birazcık daha güzel yapısı. Daha çok Beauty Blender'a benziyor bence. Ben ondan iki tane kullandım. Ve ikisi de bir buçuk ay içinde küflendi. Ben ne Beauty Blender'da ne de Real Techniques'te hiçbir zaman böyle bir problem yaşamadım. Hani üç aydan fazla kullanmamanızı söylüyorlar ama ben hepsini altı ay falan kullanıyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama hani ıslak bir şekilde bir yere koymadım falan bir şey yapmadım. Onu biliyorum. O yüzden biraz hızlı küfleniyor. Ama sanki biraz daha uzun süre gidiyor Real Techniques. Galiba beğendim. Çünkü benim için önemli olan, özellikle sabahın köründe makyaj yapıyorsam ve cildim böyle kuruysa, ne bileyim bir acayipse, şöyleyse gözlerim falan. <laughs> O zaman kurutmayan bir kapatıcı olması çok önemli. Bu da benim gördüğüm kadarıyla kurutmuyor. Güzel nem veren, e, kabuklaştırmayan sivilceleri bir şey. Çünkü şurada bir parti var. Önce şu çıktı. Sonra arkadaşlarını çağırdı. Şu an orada bir parti var. Çok sinir oluyorum buna. Çok dünyayı kurtaran bir ipucu olmayacak ama e, hızlı hazırlanırken güzel bir ipucum var. O da sizin için en önemli şey neyse, atıyorum kaşlarınız mı mesela, kesinlikle ondan başlamanız. Çünkü en çok vakti o olacaktır muhtemelen ve mesela es geçebileceğiniz bir allık olabilir atıyorum. O zaman önce allığı yapıp falan en son kaşlara gelmesi çok mantıklı olmuyor. O yüzden benim için <laughs> tabii ki göz altlarım. Ben önce göz altlarımı kapatıyorum, sonra bakıyorum başımın çaresine. Bu arada sizi şok edecek bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ne kadar şok olursunuz bilmiyorum ama göz altlarımı uzun süredir, bir, bir aydır falan, belki biraz daha fazladır, pudrayla sabitlemiyorum. Ee, bu şekilde en azından gün içinde tazeleyebiliyorum. Çünkü pudra sürdüğünüzde gün içinde tazelemek isterseniz krem bir ürünün üstüne koyduğunuzda orası böyle çatlak çatlak çöl gibi oluyor. Gerçekten çok kötü oluyor. En azından tazeleyebiliyorum. Bir de şuraları her zaman şöyle yapabiliyoruz sonuçta. O yüzden oraya çizgileri olan şeyleri ben şöyle götürmeye çalışıyorum kendi çapımda. Şöyle bir ürünüm var. <laughs> Şey gibi oldum. Vapurda kalem satmak gibi oldu ama. N Y X'in Wonder Stick isimli şöyle bir ürünü var. Bir tarafı highlighter, bir tarafı kontür, artık klasik bir ürünlerden. Hmm. Güzel, beğendim ben. Güzel bir şekilde dağıldı. Eğer fondöten ya da herhangi bir krem baz ürün sürmüyorsam yüzüme, o zaman o zaman pudra ürünler birazcık e, dalga dalga durabiliyor. O yüzden krem ürünleri tercih ediyorum genelde. Hem daha kalıcı oluyor çünkü pudranın tutunacağı bir şey olmadığı için pudra birazcık çabuk uçabiliyor. Altta fondöten ya da işte ne bileyim renkli nemlendirici falan bir şey yoksa. Şöyle yapacağım ben ya.
Böyle daha homojen oluyor genelde bu tarz ürünler. Ve tüm ten makyajını aynı süngerle yapıyorum. Mümkün olduğunca da az böyle alet <laughs> edevat kullanmaya çalışacağım bu videoda. Aslında sırf video için yapmıyorum ama gerçekten ben de hızlı hazırlanırken kesinlikle böyle bir çekmece fırçamı kullanmıyorum tabii ki. iki üç tane fırçayla makyaj yapıyorum. Ya da yanıma alıyorsam, dışarıda makyaj yapacaksam iki üç tane fırçam oluyor gerçekten. Bir tane göz fırçası, bir tane ten ürünlerini yaymak için bir şey falan öyle oluyor genelde. Bunun highlighter tarafını da kullanacağım ama çok güvenmiyorum highlighter kısmına. Hmm. Güzel. Çok sert değil ve partiküllü değil. İlk kriterlerim bunlar benim çünkü. Krem highlighterlarda. Yani böyle bangır bangır bağırmıyor highlighter. Ki ben bağırmasını severim bilirsiniz. Ama günlük bir makyaj için. Ben hep gittiğimde bunun koyu rengi kalıyordu. Ben uzun zamandır merak ediyordum. Bunu denemek istiyordum. Ee, dün görünce aldım. Rimmel'ın Brow This Way e, kaş jeli Blonde rengi. Umarım çok açık değildir. Çünkü benim kaşlarım o kadar da açık değil. Ee, birazcık değişik. Bu ne ya? Ne biçim bir şey bu? Üzerine çok fazla ürün var. Öyle bir sorunu var bunun. Bayağı likit ruj gibi <laughs> sürüyorum şu an kaşlarıma bunu. Kızlar bu gerçekten çok çirkin bir şey. Şu an mesela bu kaşıma geçtiğimde üzerinde az ürün kaldığı için artık şu an bunu güzel yaptı. Bana çok zaman kaybettirdin. Ben okula yetişmeye çalışıyorum şu an. Teorik olarak. Evet, İdo Tatlıses'e benzediğime göre devam edebiliriz. Maybelline'in tekli farlarından otuz dört numara Lustrous Beige. Hiç de beje benzeyen bir şey değil bu arada. Farını alıyorum. Çok güzel, metalik, böyle gri, pembe bir far bu. Bunu parmağımla bütün göz kapağıma uyguluyorum. Fırçam yokmuşçasına. Çünkü gerçekten fırça kullanmıyorum ben hızlı makyaj yaparken. Fırçasız makyaj challenge yapıyorum kendi kendime sabahları. Yani ben kenarlarını da açıkçası gayet ilkel bir şekilde parmağımla dağıtıyorum ama çok istiyorsanız bir karıştırma fırçası <laughs> kullanabilirsiniz. Kiko'nun sıfır beş numaralı böyle bir stick farı var, böyle tombul kalem gibi. Kirpik dibime sürüyorum. <laughs> Yine parmağımla. Çok azıcık dağıtıyorum. Zaten bu üç saniye içinde sabitleniyor. Bir daha da yerinden oynamıyor. N Y X'in Liquid Matte Eyeliner'ını kullanacağım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü benim, ben üniversitedeyken de öyleydi çoğu kız. Benim gördüğüm kadarıyla hala herkes üniversiteye giderken mutlaka eyeliner çekiyor.
Çok acayip bir şey. Ama gerçekten ben böyle bir kanıya vardım. İnce bir eyeliner çektim. Kuyruklu bir şey yapmayacağım. Çünkü bana gerçekten yakışmıyor. Yapamadığımdan <laughs> değil kesinlikle. Gerçekten yakışmıyor. Evet, birbirinden tamamen bağımsız iki eyeliner çektiğime göre devam edebilirim. Gerçekten tebrik ediyorum ama eyeliner her sabah çekebilen insanları. Size tebrik ediyorum. Starbucks'ta Pumpkin Spice Latte çıktı. Kimler seviyor? Ben bayılıyorum ve çıktı ilk gün direkt içtim. Çok güzel bir şey. Kirpiklerimi kıvıracağım. Ve yine dün aldığım bir ürünü kullanacağım. Max Factor'ın. Eminim Max Factor diye okunmuyor ama bence hepimiz bunu Max Factor diye okuyoruz. False Lash Effect Fusion maskarasını kullanacağım. Aa, fırçası aynı. Herhalde formülü değişik. Ben bunu siyah tüpte olanı tüm lise boyunca ve hatta üniversitenin ilk yıllarında da kullanmıştım. Sadece bunu kullanıyordum. Bittikçe alıyordum. Aslında hiç uygun fiyatlı bir maskara değil bu ya. Çok büyük bir mantık hatası yaptım şu an. yüzde elli indirimde belki nispeten. Annemin de en sevdiği marka bu arada. Maskara hala çok güzel. Yine çok beğendim. Asla topaklanmıyor. Asla birbirine yapıştırmıyor. Sleek'in krem allıklarından Carnation rengini kullanacağım. Çok güzel soğuk pembe. Gözlerdeki soğuk olduğu için bunu kullanacağım. Yine süngerimle. Bir de aslında ben fırçasız makyaj yapmak istiyorum. Yani süngersiz, direkt parmakla, ama şu son zamanlardaki challenge'lar gibi, yani işte kaşımı küçük parmağımla, tırnağımla yapayım falan gibi e, komik bir video yapmak istemiyorum. Yani listemde olan bir videoydu çünkü bu. Gerçekten bir kere <laughs> fırçalarımı unutmuştum bir yere tatile giderken. Hiç fırçam yoktu ve işte far sürmeye çalışıyorum, koyu bir şey yapmaya çalışıyorum, işte kontür yapmaya çalışıyorum vesaire falan ama gerçekten becerebilmiştim. Öyle bir şey göstermek istiyorum size. Bunun hakkında ne düşünürsünüz? Aşağı yazarsanız çok sevinirim. Ruj olarak son olarak Pastel'in Daylong Lip Color Kiss Proof. Bütün isimleri koymuşlar ruja. Likit mat rujlarından yirmi numarayı kullanacağım. Bu rujları ben bayağı beğeniyorum. Bayağı güzel. Yani uygun fiyatlı en güzel likit rujlar Pastel'in ve Golden Rose'unkiler bence. Bir de N Y X'inkiler çok güzel ama onlar birazcık daha pahalı galiba. Ama eğer ben likit mat rujla uğraşamam, arada tazelemek istiyorum diyorsanız, konuşmak çok zor şu an. O zaman benim en sevdiğim nude rujlar Golden Rose'un kalem rujları. Bir de Velvet Matte rujları galiba öyleydi adı. Onlar gerçekten çok güzel. Ve makyajım bitti. Uzun uzadıya konuşarak yaptım ve eyeliner'da biraz zorlandım. Birazcık da kaşlarım kötü oldu ama onun dışında bu makyajı normalde ben on dakikadan daha kısa bir sürede yapardım. Gerçekten. O yüzden böyle çok teferruatlı bir şeymiş gibi görünmesin gözünüze ya da çok uzun uğraştı, işte ay mor bir şeyler sürdü, likit rujlarla uğraştı falan demeyin. Gerçekten çok kolay aslında. Bir saçımı lütfen toplayayım, ondan sonra videoyu kapatayım. Evet, videonun başlığını yanlış koymuşum. Ben Spice Girls makyajı yapmıştım ve saçı. Ve videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benden istediğiniz başka ne videolar var aşağı yazarsanız onları da yavaş yavaş çekeceğim. Son dönemde çok fazla video çekemiyorum.
Bir süre sonra çekmeye başlayacağım çünkü böyle bir şeyleri değiştiriyorum. Göreceksiniz zaten. Tam böyle hayalimdeki videoları şu an çekemiyorum ama çekmeye başlayacağım. Siz de aklınızdakileri aşağı yazarsanız çok iyi olur. Eğer bu videoyu beğendinizse de beğeni tıklarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone olmadıysanız da olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.